Selamun aleyküm arkadaşlar. Edirne Elçili'den herkese selam ve sevgilerimi gönderiyorum. Tüm İslam aleminin e, Regaip kandilini, e, Reba, Regaip kandili mübarek olsun, hayırlara vesile olsun. Her kişinin yaptığı iyilikler, gönlünden geçerek e, dağıttığı, e, her gönlünden ne geçerek dağıttıysa onların Allah kabul eylesin ve ölmüşlerinin uğruna değsin herkesin. Tabii ki bu arada biz de ufak tefek bir şeyler yaptık. Allah kabul eylesin. Biz de akşama tüm ölmüşlerimizin uğruna eşim de e, dağıtacak. Ve camimizde de Regaip Kandili'ne özel bu gece herkes camimize de tabii ki köyümüzde olan kişiler davetli, müsait olanlar gider. Ee, bugün hava da oldukça güzel Edirne'de. Edirne'nin Elçili köyündeyiz tabii ki. Köyde günlük güneşlik ama e, merkezde günlük güneşli mi bilmiyorum. Yağan karın ardından evet, sabah saatlerinde aşırı derece soğuktu ve şu anda yeri böyle sakin, e, yavaş, çok güzel bir ortam. Rüzgar yok, hiçbir şey yok, çok soğuk da yok. Böyle hava ılındı ve hafifçe yerlerde, e, kuytularda olan karlar var. Bağlanayım. Evet, yayınım kesildi ileride. Fazla uzaklaşmamak gerekiyor. E, internet çekmiyor. Öte taraftan oraya doğru yönlenmiştim. Ve e, bu arada bütün canlı hayvanlar, kuşlar olsun, e, özellikle şeyler, kumrular çok aç kaldı arkadaşlar. Onlar sabah saatlerinde e, tavukla yem veriyorum bakın. Aha, gene oradalar. Keşke gösterseydim size. Sesimi duydu, kaçtılar. Evet, şöyle çok buğday attım yerlere. Ama onu şuradan göstereyim size. Böyle olduğu kadar Tavuklara buğday attım. Yerler dolu şu an. Onlar da tavuklarımla birlikte yiyor arkadaşlar. Onların da çok yeme ihtiyaçları var. Karga olsun, kuş olsun, serci olsun, her şey bakın uçuyorlar bu tarafa doğru. Ve e, kediler, gitgide kediler çoğaldı. Daha çok kedi gelmeye başladı. Daha çok aç kalan kediler var sokaktan. Her gün kedilerimi besliyorum ama sürekli kedilerim artıyor ve gelen de kalıyor, gitmiyor arkadaşlar. Orada bir tane yatak yeri yaptım onlara. Orada yatıyorlar. Ötede bir yatak yaptım. Aşağıki yerde bir tane gene buradaki oturağa götürdüm. Orada yatak yaptım. Orasının içerisini normalde çeker gösteririm. Şu anda çekemiyorum onu. Bakın piş, piş, piş. Bu kedi de bende kaldı. Ama çok da yiyorlar maşallah. Ne pişirirsem var mısın bana değmiyor. Ne evde ne pişerse koyuyorum onlara. Tabii ki o ben inanın tencerede yemeğimi kaynatıyorum arkadaşlar. Ben verdiğim, ben yemek veriyorum onlara. O tenceredeki bereket hiçbir yerde yok arkadaşlar. Ben onları doyuruyorum. Rabbim Mevlam da bizi doyuruyor. Özellikle bugün çok arttı kediler, kuşlar. Bugün daha çok geldi. Şu anda bak orada tavuklarımın tarafında biraz da orada kapalı. E şimdi yiyoruz işte elimizden geldiği kadar. Bakın yerlerde bu kadar çıkar. Ama en azından e, karı şöyle bir gördük. Elimize aldık. Bak böyle güneşe durduğum zaman hafifçe üstüm böyle ısınıyor bile arkadaşlar. Burada az kaldı işte, onları kesmeye baktım. Yarın şurada dışarıda benim e, şeyim var, onu paylaşayım sizden. Kuzinam var. E, bak oraya doldurdum odunları. Evet. Benim ha bakın bak bu kedi de kaldı bizde arkadaşlar. Sürekli dolanıyor, sürekli açıkıyorlar. Evet, burada benim kuzinam var. Buraya odun kestim, hazırladım şuraya. Ee, eşim balık almıştı. Balıkçı geldi. Bugün pişiremedim onları çünkü şey e, çok soğuktu sabah saatlerinde. Yarın hazırladım ve balıkları özellikle kayınvalidem e, balık yemesi gerekiyor. Onun iyi beslenmesi için yaşlı, kaç yaşında ama yine de e, eşimle biz ona elimizden geldiği kadar bakıyoruz arkadaşlar. Onun yiyebileceği şeyleri, hani nereden vitamin alacak, nereden şey alacak. Sadece ilaçlardan değil ama yaptığım yemeklerden de. Evet, bugün bu güzelim güneş, bu günlük güneşlik hava mübarek e, Berat, Regaip Kandil gecesine çok güzel oldu. Yağmur yok, kar yok. Allah nasip kısmet ederse herkes camiye gidecek.
Tamam, kaçma kaçma tamam. Niye kaçıyorsun? Kaçma gel. Cenab-ı Rabbim Mevlam hastalara şifa, dertlilere deva, ölmüşlere Allah rahmet eylesin. Yapılan hayırları Allah kabul eylesin. Her kimin e, kime hayır yaptıysa, kimin için yaptıysa Allah onları kabul eylesin. Ve buradan herkesin, büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öpüyorum ve tüm YouTube arkadaşlarım hepinize de ayrı ayrı e, teşekkür ediyorum. Videolarımı izlediniz, yorumlarınızı yazıyorsunuz, paylaşıyorsunuz ve özellikle Hatice Çay arkadaşım neredesin? Seni canlı yayınıma bekliyorum. Cengiz Benak, Cengiz e, Budak, o benim hiçbir videoma gelmeden bırakmaz. Attığım anda videolarımı gelip paylaşıyor. Allah razı olsun ondan. Amerikalı bir Türk. Onun kanalı mükemmel. E, menekşeleri mükemmel. Amerikalı bir Türk'ün kanalını o kadar kısa sürede o kadar abone sahip şeyine ulaştı. Ee, bakın arkadaşlar. Şimdi kediler o tarafa gitti. Bakın o kumrucuğum geldi. Şuradan göstereyim onu size. O tek kaldı. Eşini ne oldu kim bilir. E bir tanecik kaldı. Yakınlaştırayım bakayım onu kamerayı. Bu tek kaldı arkadaşlar. Bak. Burada var ama o ayrı. Bu ayrı. Neresi gitti. Bunlar hep ben de burada besliyordum, paylaşıyordum sizden şu ceviz ağacımda duruyorlar. Şimdi bakın burada tut ağacına geçtiler. O benim, o hiç kaçmıyor. Kumrum. Nerede kumrucuğum benim? Yine çok mu acıktın sen? Bak. Bakın arkadaşlar. O çok tatlı. Tavukların yanına inecek şimdi yemeğe. Akşam yemeği attım oralara. Tavuklar beslensin. Onlar da beslensin diye. Bakın çoğalmaya başladılar bakın arkadaşlar. Evet. Nasıl çoğalıyorlar görüyor musunuz? Verirseniz yiyecek, vermezseniz yemeyecek. Piş, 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 piş. Ne aradın burada sen de? Soğukta. Bakın arkadaşlar bu da güneşi buldu, attı kendini buraya. Karşıki çatıya gitti bak.
Bakın burada kök marulum var. Paylaşmıştım. E, onun yanına sarımsak e, kenarına diktim. Bir tane soğan. Bu maruldan koparıp e, kuşlara veriyorum ve kuşları besliyorum bu marulundan arkadaşlar. Bak yine büyüdü alt taraftaki. Azar azar onu oradan şey yapacağım. Alıyorum yapraklarından tek tek. Herkese hayırlı akşamlar diyorum. Herkesin e, tekrar e, Berat kan, Regaip Kandili herkesin tüm İslam aleminin cümleten mübarek olsun. Herkese hayırlı kandiller, hayırlı akşamlar.